Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu videomuzda on birinci sınıf Türk Kültür ve Medeniyeti Tarihi birinci dönem ikinci yazılı için hazırlamış olduğum soruları çözeceğiz. bir. İslam dünyasında hastanelerin genel adına ne ad verilir? Cevap: Bimaristan. iki. Vakıfların gelir kaynaklarının nasıl işletileceğine ve hedeflenen hizmetlerin nasıl gerçekleştirileceğine dair ilkelerin belirlendiği belgeye ne ad verilir? Cevap: Vakfiye. üç. Osmanlı'da fakirlere ve medrese talebelerine sıcak yiyecek dağıtmak amacıyla yapılan hayır kurumlarına ne ad verilir? Cevap: İmarathane. dört. Selçuklular döneminde kadınlar toplumsal hayatın bütün alanlarında görülmüş ve kadınlar arasından sefere çıkıp savaşa katılanlar bile olmuştur. Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey devlet işleri ile ilgili bazı meselelerde eşiyle istişare etmiştir. Tuğrul Bey'in eşinin ismi Altuncan Hatun'dur. beş. Karahanlılar İslam dinini kabul ettikten sonra bu devleti kuran ailenin kızları Terken unvanını kullanmıştır. altı. Türk giyim eşyaları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Börk, kaftan, şalvar ve çizme Türk giyim eşyaları arasında yer alırken sari Hindistanlıların giydikleri kıyafetlere verilen addır. yedi. Türkler önem verdikleri ve kutsal saydıkları haklara ne ad verir? Cevap: ana hakkı. sekiz. Kaşgarlı Mahmut, tutmaç yemeği için insanın vücudunu kuvvetlendirir, yüzüne kan getirir ifadesini kullanmıştır. dokuz. Türklerde evlenecek kıza ne ad verilir? Cevap: kelin yani gelin. on. İlk Türk toplumlarında ölen kişi iyi biri ise hangisine gideceğine inanılır? Cevap: uçma yani cennet.
on bir. Birinci Büyük Millet Meclisi'nin açılışı Müslümanlar için manevi değer taşıyan Cuma gününe denk getirilmiş, mebusların da katılımıyla Ankara Hacı Bayram Camii'nde kılınan Cuma namazının ardından meclis önünde milli bir tören düzenlenmiş ve meclis yüz on beş milletvekilinin katılımıyla açılmıştır. on iki. Bacıyan Rum adı verilen teşkilat, kadınların üretimde ve sosyal yaşamda örgütlenmesini sağlamıştır. Kurucusu, ahiliğin kurucusu Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı'dır. on üç. Osmanlı'da çocukların okula başladıkları gün yapılan törene ne ad verilir? Cevap: Amin alayı. on dört. Vakıflar tarafından yapımı gerçekleştirilen cami, mescit, darüşşifa, medrese, mektep, zaviye, imaret, sebil, çeşme, hamam ve han gibi yapılar ile bu yapılar topluluğunun tamamından oluşan yapıya külliye adı verilir. on beş. Osmanlı Devleti iskan siyasetinin yanında fethedilen bölgelerin halkına iyi davranmış, can ve mal güvenliklerini sağlamış, dini ibadetlerini yapmaları ve kendi kültürlerini yaşamaları konusunda kolaylıklar göstermiştir. Osmanlı Devleti'nde uygulanan bu politikaya ne ad verilir? İstimalet politikası, hoşgörü politikası, gönül alma gibi adlar verilir. on altı. Osmanlı Devleti'nde aşağıda verilenlerden hangisi yönetenler sınıfında yer almaz? Padişah, Seyfiye, İlmiye ve Kalemiye yönetenler sınıfı içerisinde yer alırken konar göçerler yönetilenler sınıfı içerisinde yer alır. on yedi. Büyük Selçuklu Devleti halkına adaletli davranmayı ilke edinmiş ve toplumsal yapısını bu ilke üzerine kurmuştur. Nizamül Mülk Siyasetname adlı eserinde Humus valisi ile Hazreti Ömer arasındaki görüşmelerden örnekler vererek bir devletin sosyal yapısının nasıl olması gerektiğini anlatmıştır.
on sekiz. Türklerde babaya ne ad verilir? Cevap ata. on dokuz. Cumhurbaşkanlığı seçimleri kaç yılda bir yapılır? Cevap beş yıl. yirmi. on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde yapılan referandumla milletvekili sayısı beş yüz elliden kaça çıkarılmıştır? Cevap altı yüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavlarınızda başarılar dilerim.